Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü haberlerde gördüğümüz kadarıyla YouTuber Ali Abdülselam Yılmaz, yani aslında şöyle tanıdığımız Deli Mi Ne adlı YouTuber arkadaşın 2019'da oynanan bir maçta sahayı atlamasından dolayı işte 1 yıl 8 ay hapis cezası verildi gibi haberlerle karşılaştık. Abdülselam yani Deli Mi Ne de bunlar da her hafta beni haber yapıyor deyip, daha doğrusu takipçilerine seslenerek şundan bahsetti. Arkadaşlar bu tarz şeylere inanmayın demesinden bahsetti. Tabii biz haberin gerçekçiliğini veya sonucun ne olduğunu bilmiyoruz. Hepimiz bakıp göreceğiz. Ama Ali Abdülselam Yılmaz'ın bu olayla ilgili bir ceza alıp almadığını tabii ki tam olarak bilmiyoruz. Yaptığı açıklamalarla hani bunlara inanmayın, her hafta beni haber yapıyor ayol falan gibi açıklamalar yaptı. Ama ne kadar gerçek ya da ne kadar doğru kimse bilmiyor. İlerleyen zamanlarda neyin ne olduğunu göreceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar selamlar. Hepinizin benden bir açıklama beklediğini biliyorum. Ama şu anda görmüş olduğunuz gibi çok daha önemli bir işim var. Kendimi ne zaman müsait hissedersem konuyla alakalı belki açıklama yaparım. Belki de yapmam. Buna ben karar veririm. Beni seven, destekleyen ve merak eden, mesaj atan, arayan,